Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Saha Expo iki bin yirmi ikinin son gününde Harp Savunma firmamızın standındayız. Yanımızda firmamızın genel müdürü Mehmet Yener bulunmakta. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız? Fuar nasıl geçti sizler için?
Teşekkür ederim. Fuar çok verimli geçti bizim için. Çok mutluyuz burada olmaktan. Ee, inşallah meyvelerini de toplayacağız.
İnşallah son günü geride bıraktık. Harp Savunma firmamızı kısaca okurlarımıza ve izleyicilerimize tanıtmanızı rica ediyorum.
Tabii Harp Savunma iki bin on yedide kurulan bir e, girişim şirketidir. beş senelik mazisinde e, elektronik ana yüklenici firmalara tasarım hizmeti sunarak e, çalışmalarına başladı. Geldiğimiz noktada millileştirilmiş ürün ailesi olan, yeni millileştirilmelere devam eden ve e, üretim altyapısını oluşturmuş, kalite yönetim sistemini geliştirmiş bir firma olarak devam ediyoruz.
Hı hı. E, bu fuarda çok ciddi bir işbirliği de sağlandı. Ben bununla alakalı olarak da okurlarımıza ve izleyicilerimize sizlerden detaylı bir şekilde bilgi aktarmanızı rica edeceğim.
Aselsan bizim en önemli ve en büyük müşterilerimizden. Zaten kendileriyle en başından beri çalışıyoruz. Bunun meyvesini e, bugün e, stratejik partner olarak, Aselsan'ın stratejik partneri olarak taçlandırdık ya da daha e, bir üst aşamaya getirdik.
Ortaya koydunuz işbirliğinizi.
Evet.
Diyelim hayırlı uğurlu olsun diliyoruz bizler de sizlere ve ben ürünlerimizle alakalı olarak biraz detaylı bilgi almak istiyorum sizlerden.
Evet, e, Harp Savunma ürün ailesinin başında VİKİLİT ürün grubu geliyor. VİKİLİT, e, askeri elektronik cihazlarda kullanılan bir form faktörü olan üç U ve altı U V P X kartların e, montaj aşamasında sabitlenmesi, titreşim şok dayanımının sağlanması ve iyi bir ısı transfer arayüzünün oluşturulması için önemli bir e, donanım parçası, mekanik bir parça. Çok yaygın kullanılır. Başta Aselsan olmak üzere savunma sanayimizdeki elektronik e, üretici ve entegratör firmaların yoğun bir şekilde kullandığı bir malzeme. üç sene önce başladığımız e, bu macerada geldiğimiz noktada e, artık yabancı ürün ülkemize giriş e, miktarı çok azalmış durumda.
Çok ciddi bir millileşme oranı var, yerli ve milli oranı var.
VİKİLİT ürünümüzde yüzde doksanın üzerinde bir yerlilik oranı var. Ham madde ve birkaç özel malzeme dışarısında tamamen yerli üretim yapıyoruz. Kullanım adetleri bayağı yüksek. Bu sene kırk bin adetin üzerinde üretim yaptık, sipariş aldık. Bundan sonraki hedeflerimiz de artık yurt dışına bu ürünümüzün açılması.
Şu anda aktif bir şekilde ihracat var mı yoksa önümüzdeki yıllarda mı ihracat anlamında göreceğiz sizleri?
Henüz bir ihracatımız yok. Bu tip fuarların zaten en büyük katkısı, faydası yurt dışı bağlantılar kurmak, ürünümüzü tanıtmak. Gördükleri zaman şaşırıyorlar yabancılar. Yani bizim ürünümüzün muadili yurt dışı ürünler çok bilindik birkaç marka haricinde pek marka yok. Burada VİKİLİT ürünlerini gördükleri zaman gerçekten ilgilendiler, şaşırdılar. Önemli bağlantılar kurduğumuzu düşünüyorum. İhracat bundan sonraki bizim en önemli hedeflerimizden bir tanesi.
Umuyoruz başarılarınıza ulaşırsınız. Şu anda ürünlerimiz de önümüzde. Ben biraz okurlarımıza ve izleyicilerimize göstererek de anlatmak istiyorum.
Evet. Şimdi burada gördüğünüz ürünler aslında bizim VİKİLİT ürün ailesinin yeni bir grubu. Bunlar da şu anda yurt dışından temin edilen malzemeler. Bu test süreci tamamlandıktan sonra bunlar da milleşmiş, yerleşmiş olacak.
İlk lansmanda Saha Expo iki bin yirmi ikide gerçekleşti. İlk defa burada görücüye çıktı. Genel olarak standımızı ziyaret eden potansiyel müşterilerimizin ilgisi ne yönde oldu?
E, Saha Expo bu tip lansmanlar için e, bence çok önemli ve e, iyi bir nokta. Burada bizim gibi e, komponent seviyesi e, tasarım ve üretim yapan firmaların, gelen firmalar, yani bizim VİKİLİT ürünümüzü, e, kart kilidi ürün ailesini tanıyan firmalar e, bu yeni ürün ailesinde gördükleri zaman etkilendiler. Çünkü bunları e, kullanıcısı biliyor ki bunlar da yurt dışından alınan malzemeler ve artık yurt içinden temin edebilecekleri için herkes çok mutlu.
Saha Expo iki bin yirmi iki ile alakalı neler söylemek istersiniz?
E, bence bu sene çok verimli geçti bütün firmalar için. E, bir önceki e, Saha Expo'ya göre daha kalabalık olduğunu düşünüyorum. E, ilgi çok fazla. Özellikle bugün halka açık olan günde e, vatandaşların ilgisi beni şaşırttı. Yani insanlar genelde tabii büyük platformları e, görmeye gelirler. Fakat burada e, bizim gibi kom- komponent üreten firmaları da çok gezen insan, ilgiyle soran insanlar vardı. E, halkla bütünleşmeyi sağlayan bir fuar olduğunu düşünüyorum. E, bu açıdan çok verimli.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ben aktarmış olduğunuz değerli bilgilerden ötürü son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Savunma sanayinin millileştirilmesi için çalışıyoruz. E, çalışmaya devam edeceğiz. E, burada ayrı bir motivasyonumuz var. Milli ürün oluşturma motivasyonu e, her şeyin önünde geliyor. Dolayısıyla biz müşterilerimize, ihtiyaç sahiplerine e, adetten bağımsız, özelleştirilmiş ürünler tasarlayan ve üreten bir firma olarak yolumuza devam edeceğiz.
Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.